Merhaba sevgili yarışseverler. yirmi dokuz Kasım İstanbul programıyla karşınızdayım. E, keyifli denk güçler mücadelesi şeklinde oldukça e, güzel bir program. Ben takip atlarımız var. E, sonuç alabileceğimizi düşünüyorum. E, umarım yarın öyle olur. Bugün üç program vardı. Çok zorlu programlardı. Ankara'nın haricinde e, ama Şanlıurfa'da yüzde yüze yakın isabet sağladık. Birçok üyemiz altılı ganyanı buldular. İzmir'de çok büyük heyecanlar yaşadık. İki kurgumuzda aynı yerden e, en çok at yazdığımız yerden yattı. E, tabii alternatif bankolarımızı e, de katarsak. Onun dışında e, Ankara'da ikinci altılıda e, kurgu bankomuz yaz, e, yatmış olsa da, ikinci olmuş olsa da alternatif bankolarımızda çok sayıda yarışseverimiz e, oyunu e, bulmuşlar. E, hayırlı uğurlu olsun. Ben her zaman söylerim, bir tane e, özellikle zayıf programlara bir tane kurgu yapmayın. iki tane alternatif cazip bankolarla da oyun deneyin diye. E, onun dışında e, hafta sonları gerçekten bu üç yarış e, hem bizleri perişan ediyor hem siz değerli yarışseverleri hangisine oynayacağını insan şaşırıyor. Ama biz işimiz gereği e, hepsini vermek zorundayız arkadaşlar ve veriyoruz da. Birçok site e, doğu yarışlarını vermezken biz e, her koşuyu, her programa işimiz gereği, e, çünkü o, o yörenin de o yarışlarında e, sevdalısı, meraklıları var. Veriyoruz arkadaşlar. Evet, günün analizlerine geçeceğim. Özellikle İzmir'de çok talihsiz bir gün geçirdik. Gerçekten öyle. En çok at yazdığımız yerden yattık. Onun dışında İstanbul'u da uzun uzadıya sizlere anlatacağım. Ee, bakalım neler olmuş. Ee, tek tek gidelim üzerinden. İzmir'de birinci koşuda ben iki tane safkanı ayırdım. Ceylunsu ve Tekiner dedim. Sonrasında İradeli Yıldız, Bayuçan hepsi vardı ama çatı için Ceylunsu ve Tekiner yeterli dedik. İkinci ayakta büyük bomba Daisy'yi beş at içerisinde önerdik. <clears throat> Sonrasında Neyzen'i banko önermedik. Kurgu bankomuz olsa da olmuş olsa da yine de aynı yerden yatacaktık ama benim e, Berhayat'ı üç dört at içerisinde önerdik ama <clears throat> birinci altılıda Kammanta'yı biz banko önerdik. E, İkinci altılıda bu koşuyla başladı. Bütün safkanlar hemen hemen çatımızda vardı. E, Bilgiç Gülü, Merve Prenses çok cazip atlarla bir beş atlı bir çatı yaptık ve onların hepsi hemen hemen tabelayı tamamladılar. Sonrasında Şintay en çok at yazdığımız ayaktan yattık maalesef. Birinci ile on ikinci arasında e, on birinci arasında neredeyse iki boyluk bir fark vardı. E, Çok zor bir koşuydu. Maalesef bizde olmayan bir safkan kazandı. Acı olansa bu safkanı iki üç yarıştır önermiş olmamız ama çok kaçak safkanın olmasından dolayı belki Sumelek olmamış olsaydı belki de kafa atı önerebileceğimiz bir safkandı. Ama kaçak atlar çok olunca maalesef yine öneremedik.
Ondan sonrasında e, yine günün büyük e, kurgu bankomuz Ravello yarıştan çıkınca biz iki at arasında kaldık. King Jackson ve Crazy Line, ikisinden biri yarışı kazanacak dedik. Ama kurgu bankosu olarak King Jackson'ı önerdik. E, ama alternatif son ayak bankomuz kazandığı için de e, biraz tesellimiz oldu. Birçok arkadaşımız beşli ganyan, dörtlü ganyan buldular. <clears throat> Master e, önerdiğimiz üç at içerisinde çatıda önerdiğimiz safkanlardan biriydi. Bu koşuda yanılmadık. Azat'la geçmiş olmamız bizi elimizi kolaylaştırdı. E, Starry Night'ı belki de kurgu bankosu olarak bu safkanı seçmiş olsaydık e, çok daha güzel e, sonuç alabilirdik diye <clears throat> diye düşünüyorum. Arkasında önerdiğimiz işte mister Point cazip atlardı. Üçüncü oldu. E, April Blessing, King Pinto e, ama yapacak bir şey yok arkadaşlar. Kurgu bankomuz, e, alternatif bir bankomuz gelmiş olsa da ilk iki ayakta da aynı kalabalık ayaktan yattık. Geçmiş olsun arkadaşlarımıza. Bulan oyunu küçük e, çapta da olsa oyun bulan arkadaşlarımıza e, hayırlı olsun. Hemen bakalım e, Şanlıurfa'da da neler olmuş. Şanlıurfa'da Sürmeli Bey üç at içerisinde çatıda önerdik. Cazip bir safkanla başladık. Aktaşat Haydar Efe çok cazip bir alternatif tekimizdi ama koşunun zorluğundan dolayı biraz kalabalık tuttuk. Aktaşat yarışın favorilerinden biri kazandı. Gün be günün çatının sonlarında olan bir safkandı. Zor koşu olduğunu söyledik. Kılavuz Ağası günün kurgu bankomuzdu. Elimizi kolaylaştırdı. Mirzinar'la ikiliyi bağlayar, bağla, bağlayabilirsiniz dedik ama çok da cazip bir ikili vermedi ama yine de dokuz lira dokuz liradır arkadaşlar. dokuz katı birçok arkadaşımız bu koşudan az çok kazanç sağladı. Aliyar yine birinci atımızdı. Önerdiğimiz safkanlar ikinci, üçüncü, dördüncü oldular. Son ayakta da birinci atımız geldi. Yani zor bir koşu değildi ama ikramiyeye baktığımızda gerçekten iki bin iki yüz seksen beş lira gibi güzel bir ikramiye verdi arkadaşlar. Ankara'yı da hemen sizin için değerlendireyim. Ankara'da bir kere en önemli atlarımız yarıştan çıkınca bizim de feleğimiz şaştı. Koşantay ilk ayaktan birinci altılımızı yatırdı. Çünkü Yellowstone ve Gülerce Ekürüsü'nde bazı safkanlarda doping çıktı söylentisi var. Dolayısıyla Gülerce Ekürüsü bütün safkanlarını yarıştan çıkardı. Bu duyuruyu da buradan yapalım. Kesin bilgi değil ama böyle bir duyum vardı. Gece Güneşi yine önerdiğimiz safkanlardan, kafa atlarımızdan biriydi. Can Seklavi kısacı bir safkanı ben önermedim ama zaten tutulan bir safkandı. İlk altılıya geldiğimizde de önerdiğimiz safkanlar birinci, ikinci, üçüncü oldular. Cazip alternatif bankomuz Fırat Baba'ydı. Tek ciddi rakibi Albuzat dedik. İyi koştu. Üçüncü oldu. Akyaka e, iki üç at içerisinde çatımızda olan safkanlardan biriydi. Uzun mesafeli Oğuz Boylu çok kötü koştu. Belki de yarışlarının üst üste gelmesinden kaynaklandı. E, günün en güvendiğimiz safkanı Koca Alp. E, yani bin dört yüzde bir yirmi yedi koştu. Yarış bir otuz altı ile bitti. Kendi derecesini koşamadı ya da Regardless iyi koştu. Hangisini kabul ederseniz ama tay yarışıdır. Bu safkanlar sürekli birbirlerine üstünlük sağlayabiliyorlar. Son ayak, beşinci ayakta da önerdiğimiz atlardan e, Hayalet Kız kazandı. Burada da yine Gülerce Ekürisi'nin Bitcoin yarıştan çıktı. Son ayakta da yarışın favorisi geldi. Yani bulunmayacak bir oyun değildi ama kurgu başka bir şey arkadaşlar. Evet, hemen günümüze dönelim. İstanbul gerçekten çok güzel bir program var. Yedili plase ile yorumlarıma başlıyorum. Şartlı beş, dört yaş taraflar bin beş yüz sentetik koşuyu da açalım. Bir numaralı Aşkabat. Bu safkan son yarışlarını hep çimde koştu. Handikap puan olarak da rakiplerinden oldukça farklı bir safkan. Sentetik pistte bir kez koştu. O da Grup bir Haralar koşusunda üçüncü oldu. bin dört yüzde bir otuz üç ile. Ben risk edilebileceğini düşünüyorum. Tabii çok ciddi rakipleri var. Neden ciddi diyorum? Aslında performans olarak, e, pist performans olarak ciddi rakipleri var. Mehtar, işte e, işini bilir Kaysbert yavrusu Karataş var üzerinde. Bu safkanların ben ciddi rakip olabileceklerini düşünüyorum ama birinci altılıda en azından Aşkabat'ı risk edebilirsiniz. Bir de Özgün Stone var. O da dört aylık bir aradan çıkıyor Gökhan Kocakaya'yla. Dileyen bu safkanı da yazabilir. Bir arkası iki dört beş. İkinci koşuyla birlikte ikinci altılı e, ganyan başlar. Koşuya baktığımızda bir sürat koşusu, bin iki yüz mesafeli bir koşu. Koşuda ayağına çabuk kaçak safkanlar var. Bir numaralı Sayetta, beş numaralı e, Karayaşar, yedi numaralı Ginger Snap, Granada, Enver. Gerçekten yarış çok hızlı gidecek. Zorlu bir koşu olduğunu düşünüyorum. E, ben Doğu Prensi'nden çok iyi yarış bekliyorum. dokuz numaralı safkan son yarışlarına oranla çok kilo boşalttı. Yine jokeyinin ısrar ettiği istikrarlı altı numaralı Vivaldi Stone ve formu yükselen dört numaralı Suntime diyorum. dokuz altı dört benim için e, küçük kurgular için olmazsa olmazımız olsun. Sonrasında on bir, iki, sekiz ve yedi diyorum arkadaşlar ama bu koşu biraz tehlikeli. İkinci ayak handikap o yirmi iki, dört yukarı Araplar bin üç yüz sentetik. Bu koşuda alternatif bir banko önereceğim. Koşunun gidişatını da az çok sizlere anlatayım. Ee, eser bildiğiniz üzere Ulubatur, Roman olur, Güzel Çocuk. Aşağıdan bu safkanlar inanılmaz seri safkanlar. Kilo farkları da var. Ben yarış e, zaten aşikar. Yarışın çok hızlı gideceği aşikar. Mutlak surette bir sprinterin potaya, e, potayı bulabileceğini düşünüyorum. Ben yedi numaralı Daloğlu'nu seçtim. Daloğlu e, hem kilosu uygun hem de gidişat oldukça e, kendisine uygun. Ben Daloğlu'yu öncelikle e, alternatif cazip banko olarak öneriyorum ama kurgu bankosu olarak beşinci ayaktaki bir safkandan bahsedeceğim.
Yanına at yazacaklar. sekiz on bir e, kaptan yazılabilir. Yine sprinter. Akdamar çok kilo boşalttı yazılabilir. Sonrasında ne önermişiz? iki Sinanlı, Duman, bunlar yazılabilir arkadaşlar. yedi arkası sekiz, on bir, iki, üç ve altı diyorum. Evet, altılı Ganyan'ın üçüncü ayağı A üç, iki yukarı, iki ve yukarı İngilizler bin dört yüz çim. Bu sene ilk defa herhalde iki yaşlı safkanlar da e, aç, kayıt açılmış ama iki yaşlı safkan yok. üç, dört, beş ve altı yaşında safkanlar var. İlk şanslı safkanımız e, Alihan bin metrelik grup bir sürat yarışını kazandı. Safkan e, bu mesafede e, çok iyi bir görüntü çizdi. Bu mesafede biraz şansı bence zayıf ama yine de risk edilen, etmek isteyenler edebilir. Çünkü bin metrelik sürat yarışında gerçekten safkan pırıl pırıldı. E, ama çok seri safkanlar var. Jetday, Hawking, e, yarış, hatta Sharp'a bence yarış çok hızlı gidecek. Ben o yüzden şansını çok da yani yüksek görmüyorum. Rakipleri var, ciddi rakipleri var. dört numaralı Ulan Bator ve yedi numaralı Full Throttle. Ben Sharpa'nın bu mesafede e, pek iyi derecesine rastlayamadım. Zaten de biliyorum. E, o yüzden Sharpa'ya biraz gerilerde şans vereceğim. Ulan Bator diyeceğim. Neden Ulan Bator? Ulan Bator bu mesafede dört kez koşmuş. üçünü bir yirmi bir içinde e, koşmuş arkadaşlar. bir yirmi bir bu, bu grupta hemen hemen hiçbir safkanın yapama, e, yapamadığı bir derece. E, Selim Kaya'nın ısrarla bindiği e, Ulan Bator'dan bu hızlı gidişatta çok iyi bir yarış gelebilir. Bir de Full Throttle diyeceğim. Bu safkanda gidişat çok lehine, e, mesafede iki defa bir yirmi iki koştu. E, bu safkanları mutlak suretle Alihan'ın ilk rakipleri olarak değerlendirmeliyiz. Sonrasında beş numaralı Yamanlar Bey ve üç numaralı Şarpay'ı da yazan yazsın arkadaşlar ama benim sıralamam alt arkası dört yedi. Evet, altılı Ganyan'ın dördüncü ayağı Maiden iki yaş İngilizler bin iki yüz çim. Bu koşuda da bir alternatif bank önereceğim sizlere. yedi numaralı My Sky, Skyscraper. Bu safkan son yarışını Kocaeli'nde koştu. Ondan önce sizlere ben yine bu safkanı kafa at önermiştim. Sebebine gelince annesi Now to Gel bir Kalimat yavrusu. Kalimat aynı zamanda e, hatırlarsınız e, baskın aygırımız Kaneko'nun da annesi. Dolayısıyla ben bu safkanın çıktığı gibi e, çıktığı gibi kazanabileceğini düşünüyorum. Risk edecekseniz bu safkanı risk edebilirsiniz. Rakipleri var. E, yine süratli safkanlar Aslan Adam'la kardeş. iki numaralı Brother Lean yine e, annesi Delfina'nın e, Delfina'nın annesiyle yakın akraba olan üç numaralı Duba, e, Dubavi Granson Behram Kale ile kardeş olup ilk kez start alacak. altı numaralı King Leonidas ve ilk çim yarışı başarılı olan dokuz numaralı Runner of Darkness rakipleridir. yediyi alternatif bank olarak değerlendirebilirsiniz. Rakipleri dokuz, iki, üç, altı, sekiz ve on bir numaralı safkanları da e, Northman ve on bir numaralı Ground Storm'u da bahis oyunlarında öneriyorum arkadaşlar. Altılı Ganyan'ın beşinci ayağı Sakarya koşusu grup <coughs> Grup iki Sakarya koşusu iki yaşlı İngilizler bin sekiz yüz çim. Sezon içinde önemli yarışlarda birbirleriyle koşmuş Anadolu Aslanı, Gülüm Osman, <clears throat> işte Real Runner gibi safkanlar var ama ben bu koşuda yine sizlere Bursa'da hatırlarsınız bin beş yüz lira veren altılıda üç bankomuzdan bir tanesiydi. Cazip bankoydu ve ikilisiyle Just Unique'le ikilisini de önermiştik. Red Luck'tan bahsedeceğim. Red Luck kayı koşusunda o gün öyle bir yarış çıkardı ki e, inanılmaz. Yani safkana jokey hiçbir şey yapmadı. Kendi yorulduğu ve şey yaptığı zaman hiç yorulmadı aslında ama istediği zaman ters piste rağmen ayak değiştirdi. Öbür ayağını aldı. Buna rağmen köy kasaba yaptı. Ben bu safkanın e, bugün bir kez daha <clears throat> bu koşuyu kazanacağını düşünüyorum. <clears throat> Red Luck'ı özür diliyorum. <clears throat> Red Luck'ı sizlere kurgu bankosu olarak öneriyorum. E, Çaldıran'da bin altı yüz mesafeli Çaldıran koşusunda yakın ara bitiren ve saf, e, o safkanlardan mesafede iyi koşabilecek yedi numaralı Real Runner ve iki numaralı Gülüm Osman'ı yine kayı koşusunda e, Red Luck'ın arkasında ikinci olan The Last Romans'ın kardeşi dört numaralı Just Unique rakipleridir. Rakipleri olarak da öneriyorum. sekiz kurgu bankomuz, yedi, iki, dört, bir ve onu da dileyen Mandalorian ve Anadolu Aslanı'nda dileyen kurgusuna göre yazabilir. Altılı Ganyan'ın son ayağı şartlı üç, üç yaş İngilizler bin altı yüz çim. Bu koşuda üç tane kısrağı ben birbirinden ayıramadım. Bunlar yedi numaralı Folgore, on numaralı Secret Eagle ve on bir numaralı She's the One. Hem kilolara uygun hem de gerçekten çok ciddi koşularda, rakiplerine oranla çok ciddi koşularda boy gösterdiler. Formları da iyi, birbirlerinden geri olduklarını düşünmüyorum. Secret Eagle, Folgore ve She's the One'ı çatı için mutlak suretle olmazsa olmazımız on yedi on bir. Eğer üç bankoyla son ayağa kadar gelecek olanlar varsa da e, cazip at olarak altı numaralı Via Veneto olabilir. dört, üç, iki, bir ve on üç olabilir. Her safkandan da fazla fazla bahsetmeyelim. Video zaten yeterince uzadı arkadaşlar. on beş dakikaya geldi. Kurgumuzda söyle e, karşınıza açayım. Ben ilk ayak üç at için dokuz altı dört diyorum ama zor koşu olduğunu söyledim. Dileyen yazabilir çünkü çok banko adayımız var. İkinci ayak yediyi alternatif banko olarak önerdik ama ben kurgumda yedi, sekiz, on bir, iki, üç, altı Red Luck'a çok güvendiğim için kurguyu buraya kadar getirmeyi düşündüm. Üçüncü ayak altı dört yedi dedim. beş, dördüncü ayak yedi dokuz iki üç altı Maiden'da biraz sürpriz e, at aradım. E, e, Red Luck'a oyunu taşıdım. Banko, cazip bir banko. Son ayakta da on, yedi ve on bir dedim. E, küçük bir kurgu arkadaşlar. üç at, beş at, üç at, beş at, banko üç at. Bunu tabii herkes bütçesine göre e, bu yedi, altı, ikinci ayak, üçüncü ayak ve dördüncü ayaktaki bankolardan da tercih edebilirsiniz veya geniş kurgumuzdan, geniş e, sayfa tarafımızdan da kur, e, bankolarınızı çoğaltırsanız at yazabilirsiniz. Bu biraz da sizin tasarrufunuza bağlı arkadaşlar. Ne tarafı eksik görüyorsanız o tarafa yüklenebilirsiniz. E, kurgu e, başka bir şey.
Evet, biz önerilerimizi yaptık arkadaşlar. Gerçekten e, sezon e, sonu, e, mevsim sonu e, ve yarışlar çok zorlu, gerçekten zorlu. O yüzden bizler de e, biraz e, sıkıntıya düşebiliyoruz. Ama çok kısa süre sonra kış sezonuna gireceğiz ve geçen sene her sene olduğu gibi kış sezonunda yüzde doksan beşlere varan bir e, performansımız var. Çünkü artık bütün herkes eteğindekini dökmüştür. Şartlı birler bitmiştir. Bütün yarışlar kumda koşulur, koşulur e, ve yaklaşımda bulunmak çok daha kolay olur. Emeğinin karşısını, karşılığını yorumcu alır ve sizlere de verir. O yüzden e, şöyle de bir şey vardır. At yarışında e, küçük oyuncular özellikle kışın para kazanır, yazın para kazanamaz. Bu böyledir arkadaşlar. Hasat mevsimi gibi. E, nasıl bahçeler, topraklar e, belli bir mevsimde meyve veriyorsa at yarışı da inanın öyledir. Çünkü ondan sonrasında sezon açılır, şartlı birler başlar, birçok safkan yarış hayatına yeni başlar. E, oyun kurmak maliyetlidir. E, dolayısıyla kış sezonuna biraz e, sabır sizden diliyorum. Kış sezonunda inanılmaz oyunlar bulacağız. Hepimiz e, kaybettiklerimizi telafi edeceğiz. Öyle söyleyeyim. Ben yıllardır bu işi oynayan birisi olarak bunu sizlere söylüyorum. Yoksa bir umut taciri değilim. E, otuz yıldır yaklaşık bu işi yapıyorum ve bunun böyle olduğunu zaten beni yakından takip edenler, bizlerle yıllardır beraber olan insanlar da çok rahat bir şekilde söyleyebilir. E, Dolayısıyla ben tekrar dile getirmiş olayım. Evet, yarınki yarışlarda hepinize bol şanslar diliyorum. Hayırlı akşamlar arkadaşlar.